Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Ee, bu ev kurulumunun modunu sizlere tanıtımını çekeceğim. Çoğunuz arkadaşlar e, nasıl kurulduğunu falan anlamamışsınız. Şu şekilde yorumlarınızda göstereyim. Şu şekilde buradan hemen durduralım. Evet. Burada gördüğünüz gibi abi bu modu nasıl indirdim falan. Abi nasıl kuracağız? Burada yorumlarınıza ben de burada dedim ki tabii ki e, bugün videosu geleceğini söyledim. E, arkadaşlar sizlere ilk öncelikle o linkten nasıl indireceğini söyleyeyim. Şu şekilde videoma geliyorsunuz arkadaşlar. E, burada açıklama, telefonlarda burada açıklamaya tıklıyorsunuz. Burada modu indir. Bu linkin üstüne bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar ve Chrome'a tıklıyorsunuz. Burada Chrome'a tıkladıktan sonra arkadaşlar sizi bu şekilde bir yere atacak. Ve arkadaşlar tam bu detayın üstüne tıklıyorsunuz. Bu buradaki mavi yerin üstüne tıklıyorsunuz bir kere. Ben indirmiştim ama sizler için bir kere daha indireceğim. Bu şekilde tekrar indirmek istiyor musunuz? İndir diyorum ben. Tamam. Arkadaşlar bu indirdikten sonra buradan aç'a tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan Minecraft'ı seçiyorsunuz. Evet, Minecraft şekilde içerik aktarma başlatıldı diyor. Ee, evet. İçeri aktarılamadı çünkü bende olduğu için bir daha arkadaşlar bir daha aktarılamıyor. Bu şekilde arkadaşlar buraya geliyoruz ve oynaya tıklıyorsunuz. Buradan yeni dünya oluştur. Yeni oluştur yani ve yeni dünya oluştura tıklıyorsunuz. Buradan sizlere göstereyim arkadaşlar. Neden bazılarınızda olmuyor. Arkadaşlar burayı da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama en önemli kısmı arkadaşlar buradaki dört e, şeyi açmanız lazım. Tatil oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma, diğer modifikasyon becerileri ve Chaos and Class açmanız lazım arkadaşlar. Buradan tabii ki bunların hiçbirine dokunmuyorsunuz başka. Bu envanteri koruyu açabilirsiniz ama. Buradan da arkadaşlar. Evet, burada burada. Etkinleştire tıklıyorsunuz. Ve diğerinden de, her ikisinden de etkinleştir yapmanız lazım. Burada yokmuş. Etkine, evet burada var. Tamam. Burada da tamam. Sonra arkadaşlar buradan oluştura tıklıyorsunuz.
Dünyamız açıldı şu anda. Inventörünüzü açıyorsunuz ve burada buraya geliyorsunuz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar varsa modunuz kurulmuş demektir. Bu sadece buna ihtiyacınız var sizin arkadaşlar. Ve bu colorful diye diye bir şeye ihtiyacınız var. Onu da burada bulabilirsiniz bu kısımda. Taş kesiciye ihtiyacınız var arkadaşlar. Tam burada bu şekilde taş kesicimizi de alalım. Ve arkadaşlar taş kesiciyi arkadaşlar yere koyuyorsunuz. Üstüne bir kere tıklayıp bunu içine koyuyorsunuz ve arkadaşlar burada eşyalarınız var zaten. Buradaki istediğiniz eşyayı alıp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basitti. Ee, arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma, e, kanalıma abone olup like, videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Modun e, açıklama zaten diğer videolarımdan modun linkine gidebilirsiniz. Ben sadece burada nasıl kurulumunu, yani nasıl kurulduğunu anlattım. Ve arkadaşlar sürümü de zaten ilk girdiğimde aşağıda belli oluyordu. Onu da oradan bakabilirsiniz zaten. Ee, neyse kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.